Arkadaşlar merhaba. Cümleten kolay gelsin, hayırlı işler dileriz. Bugün size değişik bir ipek sıva modeli göstereceğiz. Herkes evinde çok rahat uygulayabilecek bir şekilde. Yapmanız gereken bir torba malzeme, on kilo su koymak. Derin bir kapta yaparsanız daha iyi olur. Biz şu an inşaat halinde olduğumuz için derin bir kap bulamıyoruz. Onun için boya kovalarını yapıyoruz. Ama siz evlerinizde derin bir kapta yaparak daha rahat bir sonuca varabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece çok kolay. Bu kovaları boşalttıktan sonra iyicene bir matkap yardımıyla, el yardımıyla karıştırıyorsunuz. Malzeme özelliğini kaybetmesin diye. Önemli olan bu. Uygulaması gayet kolay. Boya gerektirmiyor. Yıllarca kullanabileceğiniz bir malzeme elinizde kendisi. O kadar kolay bir sistem ki bütün herkes kendi evinde uygulayabilecek kadar kolay bir sistem arkadaşlar. Şimdi size nasıl yapıldığını gösterdik, gösteriyoruz. Ondan sonra da bitmiş halini ve yapılışını göstereceğiz. Biz YouTube'lardaki gibi çok uzun videolar çekmek istemiyoruz size. Kısa bir yoldan. Çok kolay nasıl yapılır gösteriyoruz. Size uygulayacağız. Malzememizi vardıktan sonra muhakkak yarım saat dinlenme şeyine varıyoruz. Dinlendikten sonra bu şekilde duvarlarınızın bitmiş halini görebilirsiniz. Hepsi tamamen ensar alçı boya farkıyla yapılıyor. Bu yaşam üniteleri, tavanlar, gergi tavanlar. Biz onları size ünite nasıl yapılır daha önce anlatmıştık. Şimdi ipek sıvanın bitmiş halini size gösteriyoruz arkadaşlar. Gayet çok kolay, ömür boyu kullanabileceğiniz bir şey ve çok uygun, boya tasarrufundan uygun, her şeyden uygun, çok kolay bir sistem. Her renk, her şeyde var. Yapmanız gereken, gel oğlum gösterelim, gir şöyle. Geç karşıya. Yapmanız gereken zemin asla önemli değil. Önemli olan zemine dönüştürücü astar kullanmak ve muhakkak